Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir süredir devam eden savaş ateşkesle sona erdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Azerbaycan-Ermenistan arasında Dağlık Karabağ bölgesinde ateşkesin sağlanması için ortak bir bildiri imzalandı. Bildiri sonrasında konuşan Aliyev, Azerbaycan halkının topraklarının kurtarıldığı müjdesini böyle verdi. Bu hoş haberleri, bu müjdeni Azerbaycan halkına veririm. Hoşbəxtəm ki, bu tarixi sənədə imza atmışam. Hoşbəxtəm ki, biz öz vətənimizə, doğma Qarabağımıza qayıdırıq. Qarabağımızın tacı olan Şuşa'ya qayıdırıq və əbədi yaşayacağıq bu torpaqlarda və bundan sonra heç kim, heç kim bizi bu torpaqlardan tərk edə bilməz. Mən fəxr edirəm ki, mənim ə, dediyim ifadə artıq bir milli şoğara çevrildi. Bu gün böyük qürurla deyə bilərik ki, Füzuli bizimdir, Cabrayıl bizimdir, Zəngilan bizimdir, Qubadlı bizimdir. Ağdam bizimdir, Laçin bizimdir, Kelbecer bizimdir, Şuşa bizimdir, Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azerbaycandır. Eşk olsun Azerbaycan halkına, yaşasın Azerbaycan. İmzaların atılmasının ardından Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan bu bildirinin kendisi ve Ermenistan halkı için acı verici olduğunu söyledi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Dağlık Karabağ'da savaşı Azerbaycan'a karşı kaybettiklerini ima eden açıklamasının ardından Erivan'da bazı gruplar hükümet binasını bastı. Rikol, Talaşar! Rikol, Talaşar! Rikol, Talaşar! Hükümet binası önünde toplanan grup polisler tarafından engellemeye çalışılırken protestocular hükümet binasının kapılarını kırdı. Öte yandan Azerbaycan'ın başkenti Bakü ve Gence şehri başta olmak üzere birçok kentinde vatandaşlar zaferi kutladı sokaklara inerek coşkulu kutlama yapan Azerbaycan halkı yıllar sonra topraklarının kurtuluşunu kutladıklarını ifade etti. Yaşasın Canan Prezident İlham Aliyev. Yaşasın Türk xalqı. Yaşasın Türkiyən prezidenti Recep Tayyip Erdoğan. Allah şəhidlərimizə də rəhmət eləsin. Şəhidlərin də qanı yerdə qalmadı. Azərbaycan xalqından fəxr eləyirəm. Fəxr eləyirəm ki, Azərbaycan ordusunun əsgəriyəm. Hamınızı öpürəm bütün Azərbaycan xalqını. Allah hamımıza uzun ömür, can sağlığı versin. Bütün xəstələrimizə şəfa versin.